Çok önemli bir konuya değineceğiz. Terapistlerden ve uzmanlardan aldığımız hizmetlerde diploma ve yetkinlik sorgulaması. Hepimiz hayatımızın belirli dönemlerinde kendimiz ya da çocuklarımız için uzmanlardan yardım alıyoruz. Ancak burada dikkat etmemiz gereken çok önemli bir nokta var. Gittiğimiz terapist ya da uzmanın gerçekten bu alanda eğitimi ve yetkin olup olmadığını sorgulamak. Peki diploma sorgulaması neden bu kadar önemli? Çünkü her meslek farklı uzmanlık gerektirir ve herkesin her konuda çözüm üretebilmesi mümkün değildir. Örneğin bir dil konuşma terapisti dil gelişimiyle ilgili sorunları çözmek için eğitim alırken bir ergoterapist daha çok bilişsel, duysal, motor beceriler ve günlük yaşam aktiviteleri üzerinde çalışır. Eğer doğru uzmanı seçmezsek zaman kaybedebilir ve bazen istenmeyen sonuçlarla karşılaşabiliriz. Peki, Peki bir uzmanın yetkinliğini nasıl sorgularız? Diploma ve sertifikalarını sormaktan kesinlikle çekinmemelisiniz. Eğitim aldığı okulu, lisans ya da uzmanlık alanını, hatta varsa katıldığı ek eğitim programlarını öğrenmek sizin en doğal hakkınız. Bu hem kendiniz için hem de ailenizi güven altına almanın en etkili yollarından biridir. Unutmayın, bir uzman diplomasının ya da yetkinliğinin sorgulanmasından rahatsız olmamalı. Aksine size şeffaf bir şekilde bilgi sunmalı. Hangi soruna hangi uzman çözüm üretebilir? Bu da oldukça önemli. Her problemin farklı bir uzmanlık gerektirdiğini unutmamalıyız. Örneğin çocuğunuzun beslenme sorunu varsa bir beslenme terapisti ya da ergoterapist, gelişiminde genel sorunlar varsa bir çocuk gelişimi uzmanı doğru kişi olabilir. Çocuğunuzun hangi alanda yardıma ihtiyacı olduğunu anlamak için doğru bir yönlendirme yapabilmek oldukça kritiktir. Özetle diploma sorgulamak ya da uzmanlık hakkında bilgi istemek çekinilecek bir şey değildir. Aksine bu sağlıklı ve doğru bir hizmet almak için almanız gereken en önemli adımlardan biridir. Bu nedenle siz kendiniz ya da çocuklarınız için doğru bir uzman seçerken bilinçli davranın ve mutlaka eğitim ve yetkinlik sorgulamanızı yapın. Bu konuda herhangi bir sorunuz olursa Yunus Ebeveyn Destek Ekibi olarak ebeveynlerin bilinçlendirilmesi için her zaman sizlerin yanındayız.